Hyborian dönemi. Ailesini kaybettikten ve yakalandıktan sonra genç Conan hayatının bittiğinden emindi. Ancak tanrılar oğlana Aquilonia tacını takmasını önceden haber verdi. Yaşlı demirci demir bir kılıç yapar ve daha sonra oğluna halkının büyük tanrısı Krom'u ve çeliğin sırrını anlatmak için Conan ile birlikte dağın yamacına gider. Köydeki yaşam kötü büyücü Thulsa Doom liderliğindeki bir düşman ordusunun gelişiyle bozulur. Akıncılar tüm köylüleri yok eder ve Conan'ın tam önünde babasını bir kılıçla bıçaklarlar. Adamın annesi onunla ormanda saklanır ama Doom'un ordusu onları bulur. Kötü büyücü demircinin kılıcını alır ve kadına yaklaşır. Bakışlarıyla onu hipnotize eder ve adamı görmezden gelerek kadının kafasını keser. Conan, köy çocuklarının geri kalanı ile birlikte kendisini kötü adamlar tarafından köleleştirilmiş bulur. Ve esirler ormanlardan ve tarlalardan Thulsa Doom'un mistik şehrini inşa etmeyi planladığı yere götürülür. Yerleşimin merkezinde genç köleler dev bir çarkı döndürüyordur. Conan ona bağlı bir şekilde çok uzun zaman geçirir. Aradan yirmi yıl geçmiştir. Conan hala çarkı döndürüyordur. Ama artık genç bir adam değil, yetişkin, güçlü bir adamdır. Bir gün Conan'ın hayatında bir değişiklik olur. Usta Conan'ı çarktan uzaklaştırır ve hiçbir şey açıklamadan onu komşu bir kasabaya götürür. Orada Conan savaş ringine itilir ve keskin dişleri olan rakibini yener. O günden itibaren Conan paralı bir asker olur ve güçlü cesur rakipleri yenerek her kavgada yer alır. Conan'ın sayısız zaferinden sonra dövüş sanatlarını büyük ustalardan öğrenmek için doğuya gönderilir. Ayrıca doğuda Conan'a okuma yazma öğretilir. Kadınlarla tanışır ve kafeste yaşamasına rağmen gerçek bir erkek olur. Conan çocukluğunu evden uzakta geçirmesine rağmen babasının sözlerini unutmaz ve Krom'a dua etmeye ve çeliğin gücüne saygı duymaya devam eder. Yıllar sonra efendisinin saygısını kazandıktan, özgürlüğünü elde ettikten sonra köle sahiplerinden uzaklaşır. Yolda Conan bir kurt sürüsüyle karşılaşır ve onlardan kaçmak için kayalık bir dağa tırmanır. İçine düşen Conan kendini terk edilmiş karanlık bir mezarda bulur. Savaşçı ateş yakar ve etrafına bakar. Duvarlar boyunca örümcek ağlarıyla kaplı iskeletleri fark eder ve mağaranın sonunda bir taht ve kralın kalıntılarını bulur. Conan iskeletin elinde bir kılıç fark eder ve onu dikkatlice çıkarır. Savaşçı Pat ve Kir'i yener ve sonunda kendi silahını alır. Eski kralın başı eğilir ve delikanlı bunu bir işaret olarak görür. Krom'un kendisi onu buraya getirdi. Ona eski kılıcı verdi. Kılıçla dışarı çıkan Conan zincirin kalıntılarını çıkarır ve kurtlarla uğraşarak daha da ileri gider. Conan yaşayan ilk insanla tanışana kadar kilometrelerce yol kat eder. Savaşçıyı kulübesinin kapısında bekleyen güzel bir kadın. Gezgini içeri davet eder ve dinlenir. Ona büyülü güçlerin ona uzun zaman önce yaşlı bir adamın gelişi konusunda uyardığını söyler. Cadı, Conan için ritüel bir dans yapar ve ona kral olacağı ve mistik yılanı yeneceği bir kehaneti anlatır. Bunu yapmak için adamın bir bedel ödemesi ve onunla yatakta yatması gerekir. Conan zevki reddetmez ama adam işe başlar başlamaz güzel büyücü korkunç bir cadıya dönüşür ve savaşçı onu şömineye atmak zorundadır. Oradan bir ateş topuyla uçar ve ormanda kaybolur.
Dinlendikten sonra Conan devam etmeye hazırlanır. Ancak bir dağ geçidinde birinin yardım istediğini duyar. Conan orada hırsızlık cezası olarak ölüme terk edilmiş bir dilenci mahkum bulur. Mahkumun adı olan Subutai biraz yemek ister. Ancak Conan bu yolculuğa tek başına devam etmemek için çocuğu yanına almaya karar verir. Adamlar biraz oyun oynar ve birbirlerini daha iyi tanımak için ateşin yanına yerleşirler. Birbirlerine tanrılarını anlatırlar ve hatta biraz tartışırlar. Sonraki birkaç gün boyunca adamlar tarlalarda, ormanlarda, dağlarda ve nehirlerde koşarlar ve sonunda yabancı bir kasabaya ulaşırlar. Pazarda gezinirken gezginler garip hayvanlara bakar ve bazı yabancı yiyecekleri dener. Kendilerini yenildikten sonra nereye gittiklerine karar vermeden yolculuklarına devam ederler. Başka bir kasabada Conan, demirciye keskinleştirmesi için kendi kılıcını verir. Adamlar tekrar dinlenir. Conan'ın aradığı yılanları öğrenebilecekleri yaşlı bir adam bulur. Yaşlı adam bir yıl önce sadece küçük bir tarikat olduğunu, ancak şimdi tüm kasabalarda yılan hayallerinin ortaya çıktığını ve yılan liderlerinin ordusunun geceleri insanları avladığını söylüyor. Conan, Subutai'ye bir deveyi devirerek gücünü gösterir. Ancak bu çok fazla dikkat çeker ve erkekler gecenin bir yarısı kasabayı terk etmek zorunda kalır. Şehir dışına çıkarken Conan ve Subutai, kılıcı olan Valeria adında bir kız ile tanışır. Conan ve Subutai'nin yılan tapınağına girmek istediklerini öğrenince onlardan onu yanlarına almalarını ister. Grup tapınağın çatısına tırmanır ve kalın halatların arasında korkunç bir koku duyarak içeri inerler. Bu sırada tapınakta bir ayin başlar ve Thulsa Doom'un suç ortağı olan rahibin etrafı düzinelerce tarikatçı tarafından çevrelenir. Valeria ayini izlerken Conan ve Subutai aşağı iner ve büyülü bir mücevher olan yılanın gözünü koruyan devasa bir yılan bulur. Valeria kızlardan birini ortadan kaldırır ve kostümünün içine girerek ritüeli gözlemler. Salonun ortasında genç bir güzellik belirir ve yılan tarafından yenmesi için aşağıya gönderilir. Ancak yılanın artık yiyeceğe ihtiyacı yoktur. Yılan Conan'ın ona saldırmak üzere olduğunu fark eder. Kılıcını dev engerek yılana saplar. Subutai arkadaşının yılanı öldürmesine yardım eder ve kız düşerken mahzenden çığlık yükselir. Tapınakta panik başlar. Ancak tapınakçıların hırsızları yakalama şansları yoktur. Çatıya tırmanırlar ve havuza atlayarak ayrılırlar. Arkadaşlar zaferlerini kutlamak için meyhaneye giderler. Conan en pahalı taşı Valeria'ya verir. Ardından çift odalarına çekilir ve geceyi birlikte geçirir. Conan arkadaşı için taşı bir kolye yapmak için kullanır. Conan bir kazanan gibi hissediyor ve zenginleştikçe hayattan istediği tüm hazları alabiliyordur. İyi yemek yiyor, eğleniyor ve çok içiyorlardır. Hayat bu hırsızlara kötü bir şaka yapıyor. Conan masada uyuyakaldı, kafası çok güzeldi ve Kral Osric'in adamları tavernaya geldiğinde Valeria onu uyandırmayı başaramadı. Yaşlı kral yabancıların küstahlığından memnundu. Onlara aylardır Thulsa Doom'un bütün kasabaları korku içinde tuttuğunu ve Osric'in küçük kızının da kötü büyücünün etkisi altına girip evini terk ettiğini söyler.
Yaşlı adam hırsızları mücevherlerle şımartır ve onlardan prensesi iade etmelerini ve Thulsa Doom ile başa çıkmalarını ister. Valeria, Conan'ı istismarlardan caydırmaya çalışır. Thulsa Doom'un üçünün yenemeyeceği kadar tehlikeli olduğuna inanır. Subutai kızla aynı fikirde ama Barbar Conan sevgilisine hiçbir şey söylemiyor. Sabah uyandığında Valeria boş yatağını ve kolyesini yanında bulur. Kız, Conan'ın onu yenmek için büyücüyü tek başına gittiğini fark eder. Yine yalnız olan Conan, Thulsa Doom kasabasına yolculuğa çıkar. Günlerce yürür. Yolculardan doğru yolu ister. Birçok yıkık şehirlerle karşılaşır yolda ve sonunda savaşçı bir zamanlar efendisi olan büyücünün kulübesini bulur. Bütün gece savaşçı ateşin yanında konuşur. Eski günleri hatırlar ve sabah Conan kılıcını ve atını terk eder. Devesine binerek aşık bir gezgin gibi davranarak tarikat köyüne doğru yola çıkar. Sonunda savaşçı yerel halkın peşlerinden koştuğunu ve kalabalığın içinde kaybolmayı umduğu bir yılan tapınağı sütunu görür. Delikanlı diğerlerine katılır. Yabancı rahiplerden biri tarafından fark edilir ve ilgisini anlayan Conan yaşlı adamı tenha bir yere götürür ve onu ortadan kaldırdıktan sonra kıyafetlerini alır. Yerel büyücüler kılığına giren Conan ve diğerleri Thulsa Doom'un sarayına çıkarlar. Sonunda prenses basamaklarda belirir. Ardından savaşçı gelir ve kendini mahkum eder. Conan ve diğerleri büyücüye tapıyormuş gibi davranırken yabancıyı kafir olarak tanıyan muhafızları tarafından saldırıya uğrar. Muhafızlardan çok fazla vardır. Bu yüzden Conan kaçamaz ve tarikatçılar onu idam yerine taşır. Savaşçı sert müdahalelere maruz kalır ve ardından Thulsa Doom'un kendisi tarafından ziyaret edilir ve delikanlıdan yılanın gözünün nereye gittiğini söylemesini ister. Conan büyücüye ailesinin yaptıklarını hatırlatır. Ancak Doom bunun gençliğinin bir hatası olduğuna inanır ve çeliğin sırrını ararken kimseyi bağışlamamıştır. Bu yüzden olanlarda bir trajedi yoktur. Ceza olarak Conan sefalet ağacına gönderilir. Dönen akbabalara bakan savaşçı sonunun geldiğini ve asla çıkamayacağını fark eder. Fakat güneşin doğuşuyla kurtuluş gelir. Subutai ufukta belirir. Sonunda en iyi arkadaşı yardımına gelir. Subutai'yi Valeria takip ediyor. Arkadaşlar Conan'ı büyücünün kulübesine sürükler ve ondan savaşçıyı iyileştirmesini ister. Ancak şaman onları fiyatın yüksek olacağı konusunda uyarır. Birkaç gün boyunca büyücü savaşçının vücuduna farklı desenler çizerek ritüeller gerçekleştirir. Belirleyici gece özellikle ritüeller zorlaşır. Ancak Conan şanslıdır ve ölüm ruhlarını uzaklaştıran sevgilisi ve en iyi arkadaşının ısrarı sayesinde kendine gelir. Conan eğitime geri döner ve kendisine kıyamet tapınağına dönüp intikamını alma sözü verir. Bu sefer arkadaşlar savaşçıya bir araya gelir ve yaşlı adam onlara Thulsa Doom'un yaşadığı dağa nasıl geleceklerini söyler. Subutai Conan'dan intikamını başka bir zaman alması için ve bu arada prensesi kaçırıp kaçmasını ister. Bu arada prensesi kaçırıp kaçmasını ister. Ancak Conan'ın yüzünden kabul etmediği açıktır. Şaman misafirleri kutsar ve yola çıkarlar. Uçurumun girişine yakın bir yere kurulan ekip sihirli makyajlar yapıyorlar ve kendileri için hazırladıkları özel iksirleri kullanıyorlardır. Ana salonun içine girdikten sonra yolcular bir çitin arkasına saklanır ve düzinelerce tarikatçının katıldığı töreni izlerler. Yerde sürünerek yetişkin oyunlarıyla Thulsa Doom'u eğlendirirken prenses büyücünün ayaklarına oturur ve üstünlük sağlar.
Aniden Doom değişmeye başlar. Çenesi öne çıkar ve elleri cübbesinin altında kaybolur. Birkaç dakika sonra büyücü kocaman bir yılana dönüşür ve aşağı iner. Bu arada Valeria ve Subutai muhafızları ortadan kaldırır ve Conan salonun ortasına girer. Kurucunun kendisine ulaşmaya çalışarak kalabalığı dağıtır. Valeria prensesi yakalar ve ekip tarikatçılardan kurtulmayı başarır. Sonunda kaleyi harabeye çevirerek yok ederler. Savaşçılar büyücüyü yakalayamazlar. Daha sonra geri dönmek için ayrılmaya karar verirler. Koridorlardaki muhafızlara rağmen bölük mağaradan ayrılır. Atlarını atlayarak Osric'in krallığına doğru yola çıkar. Doom'un kaçaklara yetişme niyeti yoktur. Yılanlardan birini alarak ondan bir ok çıkarır ve yolculara ateşler. Ok Valeria'ya çarpar ve kız hemen hastalanır. Bunun onun sonu olduğunu fark eder ve son kez Conan'dan ona sarılıp öpmesini ister. Kız sevgilisinin kollarında ölür ve intikam arzusunu daha da kışkırtır. Valeria terk edilmiş bir şehirde barbar geleneklerine göre gömülüdür. Arkadaşının tılsımını boynuna takan Conan, kaçırılan prenses için gelecek olan büyücü için bir tuzak hazırlar. Sonunda o ve Subutai bir kazık çiti diker ve tuzaklar kurar. Eski şaman arkadaşlarıyla katılır, zırhını ve kılıçlarını bir yerden alır. Tüm bu süre boyunca prenses tepedeki bir kayaya zincirlenmiş durur ve yem rolünü oynar. Sonunda Doom'un ordusu belirir ve ekip onunla tam hazırlanırken karşılaşır. Conan yıllardır dua etmediği kurama dua etmeye başlar. Üç savaşçı bütün bir orduyla savaşır ve Thulsa'nın kendisi hariç hepsini yenmeyi başarırlar. Büyücü yaklaşamaz. Savaşı kenardan izler. Kaybettiğini fark eden başrahip düşmanların düşmemesi için prensesi ortadan kaldırmaya karar verir. Kötü adamın planına göre Subutai kızı korumayı başarır. Ve Doom eli boş uzaklaşır. Doom'un paralı askerlerinden birini yendikten sonra Conan babasının kılıcını kabzasında bulur. Ve bunda Conan yine Kurama ona yardım eden bir işaret görür. Geceleri Thulsa Doom binlerce takipçisinin ön merdivenlerde meşaleler toplayan başka bir ritüel düzenler. Conan da toplantıya gelir ve prenses ona güvenli bir şekilde eşlik eder. Böylece büyücüye arkadan yaklaşır. Doom, Conan'ı oğlu olarak adlandırarak hipnotize etmeye çalışır. Ancak adam büyücünün cazibesine karşı bağışıktır. Ve Doom'un kafasını bir kupa olarak alır. Meclise gösterir. Herkese dağılmasını emreder. İnsanları serbest bırakan Conan basamakta oturur. Prenses onun için geldiğinde delikanlı yılanın inini ateşe verir ve onu eve götürmek için yeni başarılar elde etmek için ayrılır.